Merhaba gençlik. Ben Kerem. Soyadım Durgut. Saat 7:40. Günü bilmiyorum. Ve ilk konum, ilk videom. Ciddi olmayacağım. Her zaman olduğum gibi. Bir erkek, bir kadın neden tribini çeker? Çok maruz kaldığım bir olay. Hiç de sevmediğim bir olay. Seven erkek var. Onları ben zaten amına koyayım. O ayrı bir konu. Ondan sonra ve bir erkek neden bir kızın tribini çeker? Sevgilisisindir. Pek baştan çekmez yani, etkilemez. Hani benim sevgilim olsa trip attığından sus sikerim ağzını deyip tokadı basardım. Ama yok işte. Böyle sağ el. Yalnız elim spreyli. Ondan sonra veya küçüklük arkadaşınızdır. Biraz çeker benim gibi. Böyle ha tamam falan der. Neyse falan der. Geçiştirsin. Sonra o erkek seni seviyordur ama sen onu bilmiyorsundur. Yani kız bilmiyordur. Ondan çeker. Olmadı vardır. Böyle yani soktuğunda girmez bile. Vardır. Öyle bir çeker ki hani sahile gitmez. Yok. Yani katı tuttuğunu düşün. Yani düşünmem bile bu Ramazan'da senin aklını bozar. Hani iftar bitsin katı tuttuğunu düşün. Bırak abi. Kendisi yapsın o. Neyse küfür etmeyeceğim. Ondan sonra veya hani kız size dediğinde ya sen siktir git, sen benimle ilgilenmiyorsun. Senin amına koyayım. Beni kıskan ama sen falan der. Kız olsa hayatınızın neyi değişecek? Tamam belki sevgi yumacı. Yumacı. O nasıl bir laf ama? Sevgi yumağı olur. Hani sevildiğinizi anlarsınız. Ama hani arkadaşlarınızdan uzaklaşırsınız. Kız mı arkadaş mı? Kızı bulabilirsin. Ama arkadaşı bulamazsın. Neyse. Kız vermezse sıçtınız. Böyle bir ay tribini çektiniz. Vermedi. Yedim bok. Ne oldu? Arkadaşlarınla kavga ettin. Kanka kızla dışarı çıkacağım dedin. Ne oldu? Ne demişler? Güvenme etime, döner koyar götüne diye bir laf var. O lafı çok <laughs> seviyorum işte. Her zaman da bana öyle oldu. Ama hiçbir zaman bir kıza <laughs> güvenmeyin işte. Ya. Hep böyle göte gelen insanlar böyle dünya sıralamasında birinci oluyor. Çok konudan çıktım. Biliyorum.
Bir erkek hani tribi seviyorsa, hani tribi sevmek nedir amına koyayım? Tamam, trip atmayı sever kız. Seven kızlar zaten o ayrı bir konu amına koyayım. Trip atmayı sevmek ne demek amına koyayım ya? Siz trip atmayı seven kız benim gözümde böyle dünyanın hani güzel olsa bile böyle dünyanın sonuna böyle gider. Onun nasıl bir özellik? Hiç böyle düşünemezsiniz. Bu kız nasıl bir kız amına koyayım diyemezsin. Böyle düşünsenize Adriana Lima trip attığını düşünün. Gözünüze canlandırın. Böyle amına diye vurasın geliyor. Tabii en son vurduğumda ekranı kırdım. Yok hiç hani böyle aklımdan bile geçiresim yok yani. Ne bileyim artık böyle kızlardan soğuduğunuzun resmi olayıdır yani. Ve trip çekersiniz. Bir hafta çekerim kanka, sikerim atarım. Vermezse de bana ne amına koyup tekmeye basarım dersin. Değil mi? Aynı düşüncede. İşte. Ama hani gerçekten sevip, bu bende biraz zor olacak iş. Gerçekten sevip hani sade hayatında ona önem verip tribini çekerseniz hayatınız kısıtlanır. Bir odaya kilitlenmiş gibi kalırsınız. Sonra kızdan bir ayrılırsınız. Depresyon. Böyle geçirir size. Bir bakar depresyon. Çat. Böyle ilaçlar içersiniz. Çat. Aa, hadi diye bağırmaya başlarsınız. Jilet bile atarsınız. Ha, falan böyle. Yapmadım böyle bir şey. Daha çok kedim jiletledi beni. O da uyuyordu. Ondan sonra kız yoksa ne var abi? LOL var, Dota var, kola var, sprey var. Şurada sprey iki tane. Ondan sonra ne bileyim futbol maçları var, Dünya Kupası var. Final maçları başlıyor. Tabi Almanya. Hiç böyle hatırladığımda böyle kalbim buruk böyle. Ama yine konunun dışından çıktım biliyorum. Hiç böyle konunun için yani konuya hep böyle saftan kalmam yani. Hep böyle aynı saftan ilerlemem. Öyleyimdir. Gerçek hayatta da öyleyim. Mesela ya sen beni hiç siklemiyorsun Kerem. Aa kola içelim mi derim. Kola birinci sıradadır. Kız mı kola mı derseniz? Kola derim. <laughs> Çünkü kola daha güzel. Çünkü kola tatlı. Ne bileyim hani kız olunca ne değişecek amına koyayım. Hani bir düşün. Hani vermiyorsa ne boka yarıyor kız? Veriyor mu? Vermiyor. Siktir git.
Böyle şey gibi. Kızlar TTNet gibi. Bir var bir yok amına koyayım. Böyle yavaş lagta kalıyor. Kontrpiyade kalıyor kaleciler gibi. Çıksam mı çıkmasam mı? Bu erkek güzelmiş. Bunu da çıkayım. Onun gibi kalıyor böyle ya. Neyse. Benim adım Kerem Durgut. Adım Kerem Durgut. Obo! Of of of. Kendimi alkışlıyorum. O kadar mal bir insan olmak böyle hani sabahlayınca beyniniz sıfır gençler. Vallahi. Tabletle bile sabahlayan bir arkadaşınız varsa onu dışlayın. Siktir git buradan deyin. O zaman ben gidiyorum. <laughs> Görüşürüz. Adım Kerem. Soyadım Durgut. Beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi ön kameradaysa sağ altta ya sol altta. Şöyle sol altta subscribe var. Ve onun da altında like butonu falan var. İster dislike verin, isterseniz like verin. Düşüncelerinizi yazın. Hepsine cevap vereceğim. Ciddiyim. Bu konuda da böyle ilerleyeceğim. Bakalım ne olacak. Ne bok çuvalına düşeceğiz. Görüşürüz.